Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar direkt etkinlik alanındayız ve aha silah. Şimdi bir tane de e, adam lazım. Lan. Aga oyun yani etkinlik alanında çok fazla şey var bu bölgede. O yüzden oyun çok kastı lan. Ee, şimdi şu shipyard'a bir gidelim arkadaşlar. Bir loot yapalım. Arkadaşlar şimdi şuraya atlayacağım. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada seslerden dolayı kusura bakmayın ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir de videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdi şunları bir al. Ee, şuradan al şunları. Aga hiç loot yok. Burada da iyi loot çıkmıyor ya. Ee, şimdi şuradan şunları al aga. Şimdi arkadaşlar e, güzel bir loot yapıp direkt acaba pussam mı diye düşünüyorum. Ama pusmak da biraz sıkıcı. Hatta bayağı sıkıcı. E, şunu bir takabilirsek şarjörü. Arkadaşlar e, şimdi şuradan lootumuzu biraz yaptık. Şimdi vurduğumuz adamlardan loot alırız falan. Ama kitimiz yok arkadaşlar. Bize kit lazım. Ee, bakalım bu M dört mü değil S L R arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar kit bulduk. Şimdi e, hazırız. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, gel şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar direkt Midstein'in tarafına gideceğim. Bir rushlayacağım arkadaşlar direkt. Şimdi gidiyorum. Ee, gidiyorum. Bu yıl gideceğim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bu yıl gidebiliriz. Arkadaşlar araba acayip yavaş lan. Ee, arkadaşlar seslerden dolayı kusura bakmayın. Sanırım yakınlarda inşaat var. Ee, şöyle gel. Ee, şuralardan geç. Aga Midstein'e gidecektim de vazgeçtim. Şuradaki çöl tapınağı daha iyi. O ses neydi lan, neyse. Arkadaşlar e, seslerden dolayı kusura bakmayın yeniden. Şimdi şöyle bir gelelim.
Ee, şimdi şuradan bir adamı vuralım.
Form up on me.
Yani aga. Lan adam indi ve canım az. Arkadaşlar adam nerede? Direkt şöyle durduracağım arabayı. Çok iyi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar adam gördünüz mü camda? Ama bize sekmeyen bir silah lazım. Bize bakıyor. Bayağı yedi arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Ee, tamam. Araba geçti arkadaşlar. Şunu şuna bir holoyu al aga. Aga bir göster bak şöyle. Nerede lan bu adam? Ah, adama bak. Direkt arkadaşlar şöyle sıkacağım. Aga adamlar beni görmüş. Kaya arkası, ben de onu gördüm. Ve ben de dürbün yok. Aga ne yapacağım ben? Sis var mı sis? O da yok. Mecburen arkadaşlar şöyle şu taraflara doğru gideceğiz. Aga yani bir oyunda niye dürbün olmaz? Neyse arkadaşlar. Direkt şu taraflara doğru gideceğiz. Lan şarjörümüzü bir değiştirelim. Şöyle arkamıza baka baka gidelim. Burada da adam vardı arkadaşlar çünkü. Scar'lı alalım. Arkadaşlar sanırım adam var. Lan dört numara bana da adam bırak. Neyse bir bakalım loot'una. Lan. dört numara kanka gel. Adam inşallah bombalamaz arkadaşlar. Direkt kaçacağım. Geliyor.
Thank you.
Lan canım bir. dört numara hadi alırsın. Alamadı arkadaşlar. Şimdi takım arkadaşlarımızın bizi çağırmasını bekleyeceğiz ya da diğer maça geçeceğiz. Arkadaşlar bizi çağırdı. Şunu bir kapat. Ee, şimdi arkadaşlar öldüğüm yere doğru gidiyorum. dört numarayla iki numara da geliyor.
Şimdi arkadaşlar direkt şu, şu tarafa bir atlayacağım. O adamı gördünüz mü? Arkadaşını kaldırıyor. Daha iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar bizim takım arkadaşlar e, baysın. Sonra biz de bir gidelim loot alalım. Tamam arkadaşlar, birini baydık. Zaten geriye kaldı bir kişi. Onu da almak kolay. Direkt şunları bir alalım arkadaşlar. Direkt bir loot yapmam lazım arkadaşlar ya. Şunu şöyle. Bu arada arkadaşlar sesim çok çıkmıyor, kusura bakmayın. Adamlar yukarıda ya. Neyse arkadaşlar direkt şu tarafa doğru gideceğim. Gördüm arkadaşlar. Lan adama bakarken niye sıkıyorsun? Şu adam mı? Değilmiş arkadaşlar. Kardan adammış. O da adam ama. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Kardan adam. Bence çok mantıklı. Direkt arkadaşlar bir şuradan mermileri falan bir alalım. Şu P doksanı bir alacağım arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bir şunları bir at. Çünkü arkadaşlar ambar V S'de falan çok iyi. Bakalım burada da çok iyi mi? Aga bizim üç numaraya tek attılar. Biz şimdi ne yapacağız? Ee, benim arabanın o taraflara doğru ben bir gideyim arkadaşlar en iyisi. Oradan bir sprey atayım. Ee, şimdi koş tabana kuvvet. Aga nerede bu adamlar? Aga bu arada sesten dolayı gerçekten kusura bakmayın. Büyük ihtimalle yakınlarda inşaat var. Tak tak sesi de olur. Ee, bakalım adamlar nerede? Son bir saat on kişi kalmış arkadaşlar. Allah Allah. Birisi normalde arkadaşlar şuraya gitmesi lazım. Orada pusmazsa olmaz arkadaşlar. Bak şaşırdım. Neyse arkadaşlar bir gidelim.
Tamam, bizde yelek falan bir seviye. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu tarafa mı gitsin, şu tarafa mı? O taraf uzak, bu taraf daha yakın. Arkadaşlar ilk başta şuradaki adamları bir vuralım. Oğlum burada da her yerden adam çıkıyor lan. Bakalım olduğumuz yer iyi gibi arkadaşlar. Ama şu dört numarayı vuranlar bir vurmamız da lazım. Çünkü onlar da sıkıntı yapar. Aga biz iki kişiyiz. Karşı takım yedi kişi sanırım. Yani karşı takım var. Ee, bir bakalım arkadaşlar şuradan adamlara. Ufak bir göstersen kanka o kafanı. Ee, gördüm arkadaşlar. Aga hiç rushlayasım yok. Ama öldük. Neyse arkadaşlar, bir, bir elde WoW oynayacağız. Başlıyoruz şimdi. Şimdi şu e, çubuk doldu şu loading yeri. Şimdi gideceğiz. Maça başlayacağız. Bakalım. O adam gelmiş ve mol molotof atmış. Arkadaşlar ben en iyisi şunu bir alalım. Drift ata ata gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu arabada çok kolay drift atmak. Yani bence acayip kolay. Şimdi şöyle bir dolaştım arkadaşlar. Adamları arabayla ezeceğim. Ee, aga. Bu arabada el frenine basmadan da çok kolay drift atılıyor aga. Şimdi şöyle bir gelelim. Aga şuradaki adama bir çarpacağım. Ha, onlar o tarafta. Kanka bak burada adama sıkıyoruz değil mi? Niye sıkıyorsun?
Aga vurdu. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Nasıl? İyi vurdu lan. Bir numara kanka gel. Arkadaşlar büyük ihtimalle burayı rushlayacak. Ama o gelmeye ben şimdi kalkarım. Tamam. Şimdi bakalım nerede adam. Sen büyüdün de tava mı atacaksın derken arkadaşlar mermi isabet etti, ölmedi. Kanka o tavaya atarsan çok kötü şeyler olacak. Sen kaşındın. Ne oldu kanka? Ee, şimdi bir şuraya bir aç. Şöyle gel. Aga bir göster. Adam geldi. Ben şuradakini bir çekeyim. Arkadaşlar direkt gidip tavaya atacağım. Şöyle bir gidelim. Bize tava atmak neymiş görsünler aga. Kanka eğer tava atarsan. Bak bu oyunda tava atmayı sevmiyorum. Ama arkadaşlar böyle kaşınınca bunlar çok iyi oluyor lan tava atmak. Nerede lan o adam? Dur kardeşim geçme. Bir tavamızı ye. Arkadaşlar şu bir numarayı vurursa ben de yeniden canlanmak daha kolay olduğu için intikamımı alacağım. Tamam hadi kanka. Gel. Ee, ne oldu şimdi? Bir saat bu şarjörü değiştirmeni mi bekleyeceğiz? Tamam arkadaşlar.
Bir dakika bekleyin. Aga canı bir adama dalmak neymiş size göstereceğim. Bu molotof ne ara gitti aga? Ulan Victor bekle sen. Arkadaşlar şunu bir alacağım. Ee, şimdi gideceğim arkadaşlar şuraya. Ne oldu kanka? Tava atıyordun demin. Şimdi arkadaşlar şu bir numaradan e, şu vuranı bir vuracağım. Yani arabayla ezeceğim. Şimdi şunu bir vuracağım. Bir numara kanka bir bekle. İyi kaydı. Şimdi arkadaşlar şuradan geleceğim. Burada tava varmış. Bir deneyeceğim arkadaşlar şöyle vurmayı. Olmadı. Berabere sanırım. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.